Fonları konuşacağız arkadaşlar. Neden borsaya oraya buraya kendimiz yatırım yapmayalım da fonlar üzerinden gidelim mi? Biraz konuşacağız. Biraz da dünya ekonomisini konuşacağız. Türkiye ekonomisini konuşacağız. Sevgili Erol Polat bizimle birlikte.
Nasılsınız Selçuk Bey? Davetiniz için çok teşekkürler.
Ne demek, ben çok teşekkür ediyorum. İyi ki katıldınız. Ya bugünlerde ciddi ciddi bu fonlarla ilgili acayip soru alıyorum. Yorumlar geliyor, sorular geliyor. İşte fonlara girmek, çıkmak mantıklı mıdır? Hangi fona nasıl girebiliriz falan diye 50 bin tane soru. Ama önce biraz böyle bir ekonomi konuşalım mı? Nasıl görüyorsunuz siz?
Bence de konuşalım. Şimdi ben iktisat okudum ama bir ekonomist değilim. Büyük bankalarda yatırım hizmetleri, modelleri bunları kurguladım, servisleri kurguladım ama bir portföy yöneticisi değilim. 20 senesini yatırım işine gönlünü vermiş. Bu konuda da hasbelkader birazcık akademiden, birazcık etrafımdaki büyüklerimden gördüklerimle kendini biraz şekillendirmiş bir insanım. Bugün sizle programa çıkmadan önce derleyeyim kafamda biraz notlar alayım diye bir çalışma yaptım. Yaparken önce şunu söyleyeyim. Yani Türkiye'de ben kendime yatırım gönüllüsü dedim ya. Türkiye'de yatırım gönüllüsü olmama diye bir ihtimaliniz yok. Çünkü bizdeki gönüllülük değil aslında. Zaruriyet hali. Şöyle düşünün. Bir iki veri vereceğim. Ne kadar herkesin yatırımla niye ilgilendiğini çok iyi ortaya çıkaran veriler. Biz OECD'de 60 saat üzerinde çalışma oranı toplam çalışan popülasyon içinde %4.4. Türkiye'de oran %15. Şimdi 3 katı. OECD yine aynı OECD'de Purchasing Power Parity yani satın alma paritesi üzerinden hesaplanan gelir 35 bin küsurlarda Türkiye için, OECD ortalaması 46.500. Yani çok çalışıyorsun, az kazanıyorsun. Bir de üstüne %60 enflasyon var. Yani şimdi çok çalıştın, az kazandın. Paranı da korumak çok zor. O yüzden Türkiye'de yatırım gönüllüsü olmayan yok.
Bizim para çok değerli yani. Zor kazanıyoruz.
O yüzden şimdi kendime aldığım notlar. Birinci madde demişim ki Fed. Kırmızı kalemle yazmışım Fed. Şimdi Fed faiz indirimi politikasına girdi. Bu ne demek? Riskli varlıklara bir akış olmasını bekleriz. Tamam, güzel. Şimdi hemen ardından kendime şu notu yazmışım. Ne kadar indirecek? 25 mi indirecek? 50 mi indirecek? Bu sene bir kez yapıp seneye bir kez mi yapacak? 6 defa mı yapacak? Senenin başında onu konuşuyor. Bir tane yapıp kesecek mi Eylül'de yoksa seri şeklinde yapmaya devam edecek? Şimdi bunları düşünürken şeyi düşünüyorsun. Yani tamam böyle olacaksa Amerikan borsasında bir pozisyon alayım. Ama nasıl? Neye göre alacak? Bir soru işareti burada. Sonra altına ikinci maddeyi yazmışım. Demişim ki başkanlık münazarası. Trump mı kazanacak, Harris mi kazanacak? Eğer Amerikan borsasına yatırım yapmaya karar verdiysen faizler inecek. Burada bir yer var. Bunu zaten ufak ufak satın aldılar bile. Gerçi indiği an aşağı basarlar ama yani yine de o yönde bir eğilimin varsa hangi sektör? Trump gelirse finans, sağlık, savunma, blok zincir, yarı iletken böyle teknolojileri güçlendiğini göreceksiniz. Harris gelirse bu sefer sürdürülebilirlik, temiz enerji, elektrikli araçlar bunlar gündeme çıkacak. Ya birinci soruyu daha cevaplayamadan, ben Amerikan borsasına yatırım yapayım mı sorusunu cevaplayamadan şimdi ikinci soru var. Yapsam neye yapacağım? Hangisine yapacağım? Çünkü bir tane de seçim geliyor. O da 5'inde, 5 Kasım. Sonra üçüncü notum şu. Avrupa Merkez Bankası. Şimdi Avrupa Merkez Bankası geçen hafta faizi indirdi. Neyi gördük? Hemen altında yukarı yönlü bir hareket gördük. Bu Avrupa borsalarına girmek için iyi bir nokta mı değil mi bilmiyorum. Henüz bilmiyorum. Çünkü bir yandan da Rusya'yla işte Ukrayna tarafı nedeniyle Alman ekonomisinde bir soğumadan da bahsedenler var. Peki hala emin değilim. Amerika borsasından da değilim, Avrupa borsasından da emin değilim. Sektör falan da seçemedim. Hala seçemedim. Hala okuyorum. Sonra geldi Çin. Ya Çin'de durağanlık işaretleri var diye konuşuluyor. Ya şimdi Çin'de durağanlık işaretleri olursa ne olur? İlk olacak şey petrol fiyatları düşer. Petrol fiyatları düştüğü bir yerde acaba altın avantajlı bir konuma geçer mi? Bilmiyorum. Olabilir. Altında hafif o yönde bir şey de görüyoruz ama edindiğim bilgi benim için hala bir soru işareti. Türkiye'ye geliyorum. Diyorum ki bir orta vadeli program açıklandı. Tabii ki orta vadeli programlar biraz siyasi metinler onlar. Onu orada yazan her şeyi hap gibi almak doğru yöntem değil ama bir eğilimi gösteriyor. Bir ekonomi programı var. İyi kötü. Burada da biraz komik olacak ama şey gibi, spora gittiğinizde bacak günü diye bir şey vardır ya. Yani bizim ekonomi politikamızın bacak günü, yani mali politikalar tarafı biraz ihmal edildi diyelim. Yani üst tarafımız para piyasası halk gibi olduk, kaslandık iyice ama aşağıda birazcık zayıflık da var. Peki şimdi şeyi düşünüyorum. Yani yine de bir şey var gidiyor. Faiz inecek diye bir şey konuşuyoruz. Çünkü enflasyona bağlı bu. Faiz inerse bu borsaya yarayacak bir şey durur olur mu? Ama ne zaman? Çünkü şöyle bir gerçek var. Aşırı sıkılaşmanın zararı gevşemenin yaratacağı maliyetten daha büyük. Yani o yüzden de aniden gevşeme yapmaması lazım. Tamam, bir patika var, görüyoruz patikayı da zamanlaması ne zaman? Bu noktadan sonra durdum. Jeopolitik riskleri, siyasi gelişmeleri falanı filanı hiçbir şey dahil etmiyorum. Bakın size okuduğum 6 tane madde okudum kendi notlarımdan. Bir sürü bilgi edindim. Hala ne yapacağıma dair en ufak bir fikrim bile yok. Yani şimdi bu durumlarda benim klasik şeyim şu oluyor. Bir para piyasası fonuna park ediyorum.
Vatandaş olarak konuşuyoruz şu an. Herkes finansı bilmek zorunda değil. Bütün dünya gündemini yakından takip etmek zorunda değil. İşte Türkiye gündemini yakından takip etmek zorunda değil. Hadi bu gündemleri takip ettim. Bu gündemlerin ne anlama geldiğini anlamak zorunda da değil. Kolay da değil bu arada. Faizi 25 indirirse satış mı olacak, alım mı olacak? Abi bunu nasıl yorumlayacağım ben? 50 indirirse ne olacak FED? İşte TCMB bu yıl faiz indirecek mi indirmeyecek mi belli değil. Dolar nereye gidecek belli değil. Bütün bunları ben yapamıyorsam o zaman bir profesyonele ihtiyaç var.
Tabii.
Fon burada mı devreye giriyor üstad?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Birebir o. Zaten amaç o. Yani ben bu arada şimdi şu an kendi taktiğimi söyleyeyim. Yani çünkü izleyenler merak ediyordur. Ya kardeşim araştırdın da sen ne yapıyorsun? Ben şu an ağırlıklı olarak paramı para piyasası fonlarında tutuyorum. Go6'da tutuyorum. Fonera portföyün Go6 para piyasası fonunda tutuyorum. Bunun bir tane temel sebebi var. Ben bu para piyasası fonlarına pit stop diyorum. Yani oraya giriyorsunuz, işte lastiklerin değiştiği yer orası. Benzin koyuyorsun, şey yapıyorsun ve duruyorsun. O durma anı için iyi bir yer. Çünkü mevduat kadar ve kimi zaman mevduattan daha fazla getirisi var bu enstrümanların. Hem de istediğiniz zaman bozabiliyorsunuz. Mevduat gibi vade sonunu beklemiyorsunuz. Büyük bir avantajı var.
Milletin fona yönelme sebebi bu galiba son dönem.
Tabii. Çünkü bilmiyorsun. Mesela az önce bahsettik, bir sürü şey anlattık. Pozisyon almak istiyorsun, paranı değerlendirmek istiyorsun ama gerçekten Eylül-Ekim ayı bu bence senenin sonuna kadar da bir devam edecek. Son derece karmaşık, volatilitenin çok yüksek olduğu, oynaklığın çok yüksek olduğu bir alandan geçiyoruz. O zaman biraz durup sakinleşmek de bir şeydir. Aktif olarak sürekli bir şeyleri almak zorunda değilsiniz. Yani biraz sakinleşebilirsiniz ve şu an faizler iyi. Yani gerçekten iyi. Kim vermiş %55'te almamışız? Yani gayet iyi. Para piyasası fonu bu anlamda avantajlı mevduata göre. Çünkü paranızın tutarından bağımsız olarak bu faiz alıyor. Yani şimdi mevduatta şöyle bir durum var. Paran eğer 10 milyonsa o zaman sana iyi bir faiz verirler. Yani verecek çünkü bankanın kaynak sıkıntısı var. Senin büyük paranı almak isteyecek. Ama eğer para küçükse o kadar önemli değil.
Hı hı.
Dolayısıyla da sana düşük faiz verecek. Yapısı bu. Bankayı kötülemek için söylemiyorum. Ben de eski bankacıyım. Bankalar net faiz marjından gelir kazanırlar. Dolayısıyla fonlama maliyetlerini mümkün mertebe düşürmeye çalışırlar. Bu yapısı böyle.
Hı hı.
Dolayısıyla küçük yatırımcıya, az parası olana daha az faiz verir. Halbuki yatırım fonları daha demokratik yapılar. Yani yatırım fonuna paranızı koyduğunuzda paranızın tutarından bağımsız olarak o getiriyi elde edersiniz.
Hı.
Dolayısıyla 10 bin liranızla 10 milyonun faizini alma imkanınız olur.
Faizden de hoşlanmıyorum abi. Yani faiz bana kafama yatmıyor benim.
Olabilir.
O zaman yatırım fonu bana göre değil demeli miyim mevduattan? Çünkü ondan uzak duruyorum.
Değil. Yani bu Yayınları yaptıkça Foneria'yı iyi ki kurmuşuz diyorum. Çünkü mesele şu, yatırım fonu dediğimiz şeyle her varlığa yatırım yapabiliriz. Her varlığa. Petrole de yatırım yaparsınız. Az önce notlarımda dedim ya Çin'de durağanlık olunca petrol aşağı düşer. Yani petrol pozisyonu da alabilirsin orada. İşte sürdürülebilirlik temasına yatırım yapan hisseleri de alabilirsin. Yani bunların hepsini yapabilirsin. Sadece faiz gibi görmeyin. Aynı zamanda katılım hassasiyeti olan yatırımcılar için de alternatif çözümler var. Ben faiz geliri elde etmek istemiyorum. Benim inançlarıma uygun değil. Ben bunu doğru bulmuyorum derseniz eğer kira sertifikası fonlarına aynı para piyasası fonlarında yaptığınız gibi yatırım yap. O şeyi beklemeden, yani normalde de bir vadenizin sonunu bekliyorsunuz ya katılım hesaplarını, onu beklemeden buradan bir getiri elde edebilirsiniz. Ama yatırım fonları sadece faizin, mevduatın bir alternatifi değil. Bütün varlık sınıfları için bir alternatif teşkil ediyor. Fon işini belki şu yalınlıkla anlatmak kolaylaştırır. Az önce dedim ya size bir sürü madde aldım, işte şu mu olacak, bu mu olacak falan. Şimdi bu işi her gün yapan, yani piyasayı takip eden, çeşitli faktörleri bunları değerlendiren, buna göre pozisyon olan, mesleği bu olan adamlar var. Bunlar portföy yönetici. Şimdi bunun arkadaşlarımız SPK tarafından lisanslanan, en az 5 sene deneyimi olması lazım ki portföy yöneticisi olabilsin. Çok iyi okullardan mezun, bu konuya çok hakim ama her şeyden daha da önemlisi bir sistematiğin içerisinde. Yani orada oturup kendi kendine yapmıyor. Arka tarafta bir risk kontrolcüsü var, işte yatırım komitesi var. Bir sistematiğin içerisinde yatırımı doğru bir şekilde yapan adamlar var. İşleri bu. Şimdi yatırım fonu dediğiniz şey şu. Bir tane bu abilerden bir tanesi çıkıp diyor ki, örnek veriyorum. Ben bir hisse senedi fonu kuracağım ve BIST bankacılık endeksine yatırım yapacağım. SPK'ya gidiyor, bunun iznini alıyor. O fon o temaya, o stratejiye yatırım yapacak şekilde kurgulanıyor. Şimdi o fonun yöneticisi endeksin gidişine göre pozisyonunu ayarlıyor. Diyor ki ulan işte bilmem kime satın alma teklifi gelecek gibi oradaki payı arttırayım, o hisseyi arttırayım. Ondan sonra diyor ki ya şimdi bir faizlerde yükselme var. Faiz yükselirse bankaların hoşuna gitmez. Dolayısıyla biraz bunları kısayım falan. Yani ya da herhangi başka bir şeyi o kendisi anında canlı olarak bunu yapıyor. Şimdi bizi izleyenler bu işi yapmıyor ama içeride benim arkadaşlarım portföy yöneticileri bu işi yapıyor. Şu an bakıyorlar ne alacağız, ne satacağız, nasıl pozisyon alacağız. Fon tam olarak bunu yapıyor. Gidip o adama paranızı veriyorsunuz. Madem sen bu işi yapıyorsun, benim paramı da değerlendir diyorsun. Karşılığında da bir fon yönetim ücreti veriyorsun. Bütün mesele bu.
Bu arada arkadaşlar Foneria'nın bilgilerini bıraktım açıklamalar bölümüne. İndirip incelemenizi tavsiye ederim. Çünkü Foneria kendi fonlarını satan bir şirket pozisyonda değil sadece. Aslında bir fon pazarı, yani kıyaslama Şansı da veriyor size.
Tabii. Bir fon pazarı.
Yani illa gidip yatırım yapacağım diye bir şey yok. Fon piyasalarını takip etme anlamında da büyük bir avantaj sunuyor. Öyle değil mi?
Kesinlikle. Şu an Türkiye'nin fon pazarı, Fonera'da 656 tane fon. 656 tane fonla yatırımınızı çeşitlendirme imkanınız var. Dolayısıyla fon evreni zaten yeterince zengin aslına bakarsanız. Her geçen gün de zenginleşiyor. Şimdi diyelim bir tane örnekten gidelim. Ben bu örneği seviyorum. Yani bugün gidip bunu yapın diye değil, belki dediğim gibi Çin yüzünden hiç yapmamak gerekiyor ama petrol. Petrole yatırım nasıl yaparsınız? Yapmak gerektiğini düşünüyorsunuz. Küresel ekonomi ısınıyor, canlanıyor. Petrol fiyatlarının yukarı gideceğine dair bir takım izlenimler var veyahut Orta Doğu'da işler kızışıyor. Tekrar Körfez Savaşı'ndaki gibi bir zıplama olabileceğini düşünüyorsun. Petrol iyi gidecek. Petrole yatırım yapmaya karar verdiniz. Ne yapacaksınız? Yani benzinliğe gidip bir varil alıp evin kenarına koymak gibi bir yöntem izlemeyeceksiniz herhalde. Petrole yatırım yapmanın hikayesi şudur. Bunun kontratları vardı. Yani bu arada yerli piyasada değil. Bunlar genelde yabancı oluyor. Bu kontratları satın alırsınız. Euro Clean hesabı açarsınız. Bilmem buna o 20 bin euro verirsiniz falan filan. Bir sürü maliyetine katlanırsınız. Petrol yatırımı yaparsınız. Ama bütün bu maliyetleri tek başınıza katlandığınız zaman o petrol yatırımı o kadar büyük yapmanız lazım ki getiriniz maliyetleri kompanse edebilsin. Şimdi yatırım fonunun avantajı yok. Sen, ben, biz, siz, onlar küçücük paralarımızı topluyoruz. Kocaman bir para oluyor. Onu portföy yöneticisine veriyoruz. Diyoruz ki abicim sen bizim için petrol yatırımını yap. O yapıyor. Hangi fiyattan alacak, hangi fiyattan satacak, ne kadar tutacak, ne zaman yapacak bunları. Bunların hepsini o yapıyor. Ben sadece diyorum ki bence bu fena değil. Benim portföyümde biraz petrol olsa iyi olur. Çünkü ekonomi ısınacak, küresel ekonomi diyorum. Bu kararım yeterli. Ondan sonrasına ihtiyacım yok. Yatırım fonu böyle büyük bir demokratikleşme imkanı sağlıyor aslında. Türkiye'deki bütün fonları Fonera'dan alabiliyorsun. Yani bu fonlar hakkında her türlü ihtiyacın olan tüm bilgileri tam bir şeffaflıkla erişebiliyorsunuz ama daha önemlisi bunları alıyorsunuz. Ve alırken de kendinize bir hesap açıyorsunuz. Yani bir tane TC kimlik, çipli TC kimlik kartınız olması yeterli. Telefonunuzu onu okutuyorsunuz. Birkaç tane adım var. 5 dakika falan sürüyor. Sonunda bir hesap açıyorsunuz. Bu hesap bir saklama hesabı. Merkezi Kayıt Kuruluşu tarafından Takas Bank'ta tutulan ve tamamen size ait bir hesap. Hiçbir zaman Fonera'ya göndermiyorsunuz. Biz sadece ona aracılık yapacak teknolojiyi hazırlıyoruz, servisi. Bazı uygulamalar var ya, parayı gönderiyorsunuz, altına yazıyorsunuz işte Fonera bilmem ne AŞ, Erol Polat kullanıcı adı falan diye. Öyle bir şey gerek yok. Bu bayağı size ait bir IBAN. Yani Fonera'ya paranız hiçbir zaman gelmiyor. Kendi hesabınızda bütün işler oluyor. Şimdi bu zaten demokratik bir yapı, bir de güvenli bir yapı. Biz Fonera olarak bu işi aslında herkesin yapabileceği hale getirmeye çalışıyoruz. Yaptığımız şey o. Hemen uygulamadan açıp bakıyorum. 3 yıllığa bakıyorum. 3 yıllıkta şöyle ilk 10 fona bakıyorum.
Hı.
%1000 civarında.
Kaç?
%1000. Çok kazanan %1400 var ama %1000 civarı. Ortalamada ilk 10 %1000 kazanmış.
Bir tane söyleyeyim. Mesela bir tanesi ilk 3. Sırada gözüken İstanbul Portföy'ün 3. hisse senedi fonu. Şimdi hisse senedi yatırımı yapan arkadaşlarımız buradadır. Yani bizi izliyorlardır. O arkadaşlarımızın hangisi 3 yılda %1300 kazandıysa o arkadaşı işe alalım. Yani çünkü çok iyi getiri. Ama gerçek bu işte. Yani yatırım fonu size bunu sağlar. Sen şu an bu yükü almak, sürekli bununla uğraşacak gücün var mı? Bir yandan işte sunum hazırlıyorsun, iş yerinde rapor çıkartıyorsun, belki araç kullanıyorsun, okuyorsun, bilmem sınavına hazırlanıyorsun. Bunları yapabilir misin sen? Olabilir mi? Yani şey mümkün olabilir mi? Elimde telefon, metroda ben okula gideceğim, işe gideceğim. O sırada alıp satıyorum ve şeyi yeniyorum. Yılda 3 yılda %1300 kazandırmış fonu yeniyorum yani. Hadi bir sene yaptın. İkinci sene akıl sağlığın yetecek mi? Yetmeyebilir. O da başka bir yıpratma çünkü. Yani bir yerden sonra çok yıpranırsın. Dedik ya en başında yatırım yapmak zorundayız. Çünkü ülke bu. Yani şey bu, yapı bu. Yatırımı yaparken de bu işi eğer yeterince zaman ayıramıyorsan, bu işe yeterince sarf edecek eforun yoksa, bilgin yoksa ya da başka bir şeye zaman ayırmayı tercih ediyorsan, eşine, çoluğuna, çocuğuna vesaire. O zaman bu işi yapmanın kolayı var işte, yatırım fonu.
Mert Bey bir soru soruyor abi.
Evet.
Garanti diye bir şey var mı diyor.
Var tabii ki. O kadar zengin bir evren ki. SPK bunları 1'den 7'ye risk derecesi olarak hepsini tasnifliyor, klasifiye ediyor. Ve risk derecesi düşük, sabit getirili fonlar var. Hatta yine sayı verelim, kolaylık olsun. Uygulamadan çok kolay bunları yapabiliyorsunuz. Risk derecesine göre filtrelediğimde varlık sınıflarına ayrılmıştır Fonerya'da bütün fonlar. Yani tahvil bono fonlarının hepsini bir grup halinde görebilirsiniz. Şimdi bakın 39 tane tahvil bono fonu var. Bu fonların üstüne bir de sabit getirili olduğunu düşündüğümüz likit fonları da koyarsanız eğer, yani 60 tane, 65 tane, belki 70 tane kira sertifikalarını dahil edin. 80 tane sabit getirili fon var. Yani bu fonlar hem düşük riskli hem de size sabit getiri sağlıyor. Hem de vade falan beklemeden ihtiyacın olduğu zaman bozabiliyorsun. Ya da bir kısmını çıkıp bir başka enstrümana hemen aktarabiliyorsun. Tabii bunlar büyük avantajlar. Katılım hassasiyeti giderek Türkiye'de yaygınlaşıyor yatırımcı kitlesi. Bu büyük bir yatırımcı kitlesi. Maalesef yeterince de ihtiyaçları karşılanmıyor. Yani biz Fonera portföy olarak çok önem veriyoruz. Bizim de kurduğumuz fonlar var katılım tarafında. Ve katılım hassasiyeti tabii faiz dışında sabit getirili bir enstrümanı nasıl bulacak? Bu işte sukuk ve kira sertifikası dediğimiz Enstrümanlardan oluyor. Bunlar bir kar payı ödemesi yapıyorlar. Aslına bakarsanız para piyasası fonunun bir muadili ya da tahvil bono fonunun bir muadili olarak konumlanıyorlar. Ama faiz getirisi olmuyor bunların içinde.
Erol Bey çok derin bu. Derya bir konu yani. Şöyle yapalım, az sonra diyelim.
Der.
Bir sonraki yayınımıza bırakalım bence.
Tamam, hay hay.
Ama benim anladığım şey şu, bu tür böyle özellikle flu ve karmaşık dönemlerde ve hatta hani ekran başında değilseniz her dönemde bu yatırım fonları portföyün mutlaka bir parçası olmalı. Yine kendiniz altın alabilirsiniz, borsa işlemi yapabilirsiniz, kripto alabilirsiniz ya da faize bir miktar para yatırabilirsiniz. Ama diyelim ki 100 liranız var, belki 25-30 lirası, belki 50 lirası genel portföyünüzün içerisinde bir yatırım fonu olarak bulunmalı, garanti gibi düşünün.
Doğru. Bu tamamen kişisel tercihlerle alakalı. Bir tane şeyi zamanlamak değil. Bugün altın mı alalım? Bugün bilmem ne mi alalım? Bugün şunu mu satalım? O değil. Zamanlamaya çalıştığınız zaman zaten hata yapacaksınız. Portföyünüzün içerisinde biraz hepsinden biraz bir şey olacak. Onları hareket ettirebileceksiniz. Yatırım böyle yapılan bir şey. Yoksa gidip hepsini bir yere koyarsanız, bütün yumurtaları aynı sepete koyarsanız sepet düştüğünde hepsi kaybolur. Yani onu dağıtmayı bilebilmeniz lazım. Yatırım fonları bunun için çok elverişli.
Erol Bey, iyi ki yayınımıza katıldınız.
Teşekkürler.
Fonerya'yı merak ediyorsanız biz haftaya şöyle bir inceleyeceğiz, üzerinden geçeceğiz ama siz de merak ediyorsanız önden uygulamayı bir indirin. Açıklamalar bölümüne de koydum zaten linkini. Oraya basıp çok hızlı bir şekilde uygulamayı telefonunuza indirebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi en azından fonlar hakkında bir bilgi sahibi olursunuz diyorum. Erol Beyciğim çok çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.